Baba nereye?
Gürültünün her türlüsünden nefret ediyorum. Siz de edin. Gürültü yapanlara mani olun ve en önemlisi gürültü yapmayın. Çünkü gürültü olarak adlandırılan her ses insanın sağlığını fizyolojik ve psikolojik olarak etkiler. İstenmeyen bu sesler sinir, saldırganlık, hipertansiyon, yüksek stres, kulak çınlaması ya da kulak uğuldaması, duyma kaybı, uyku bozuklukları gibi pek çok sonuç doğurabilir. Baktınız gürültüye mani olamıyorsunuz, atın kendinizi buralara. Burası neresi mi? Antalya'nın gizli cenneti ifadesini sonuna kadar hak eden Kocaçay Şelalesi'ndeyiz. Öncelikle buraya nasıl geliyoruz? Yol tarifi vererek başlayalım. Antalya şehir merkezine kırk beş kilometre kadar uzaklıkta yer alan Kocaçay Şelalesi'ne gitmek için Döşemealtı ilçemizde bulunan Akdeniz Bulvarı'nı takip ederek Antalya Organize Sanayi Bölgesi'ne kadar düz devam edin.
Antalya O S V'yi geçtikten sonra karşınıza çıkacak Yonca Kavşak'tan yan yola girin ve Ekşili Mahallesi'ni gösteren yön levhasından dönün. Aşağıoba, Dereli ve Kevşirler mahallelerinden geçip Ekşili Mahallesi'nin merkezine ulaşacaksınız. Muhtarlık binasından sağa dönüp yolu takip edin. Maalesef artık kurumuş olan Ekşili Şelalesi'ni geçin ve bu binayı görene kadar yolu takip edin. Şu gördüğünüz aracın olduğu yerden toprak yola girin ve düz devam edin. Yaklaşık yedi yüz elli metre sonra bu harika manzara ile karşılaşacaksınız. Aracınızı park edin ve inin çünkü bundan sonrası hiçbir araç için uygun değil. Tabana kuvvet yani. Burayı iki bölüm olarak düşünebilirsiniz. Eğer şelaleye kadar yürümek istemiyorsanız burası da son derece güzel bir yer. Özellikle burası piknikçiler için çok mantıklı bir alternatif. Zira şelaleye giden yol az sonra size detaylı şekilde göstereceğim. Öyle masa, sandalye, mangal, öteberiyle yürünecek gibi değil. Eğer amacınız doğanın kucağında huzurlu bir gün geçirmek ve piknik yapmak ise bence burada kalın çünkü ilerisi sizi üzer. Şelale yöre halkı tarafından Ekşili Şelalesi ve civarındaki değirmenle bağlantılı olarak Gavurun Pınarı olarak da biliniyor. Şelalenin yakınlarında bulunan değirmen yirminci yüzyıla kadar bölgede yaşamını sürdürmüş Rumlara aitmiş. Günümüzde harabeye dönmüş değirmen Gavurun Değirmeni olarak adlandırılıyor. Şelaleye giden yol oldukça engebeli. Kaya diyebileceğimiz büyüklükte taşlar ile kaplı. Dolayısıyla yürümek biraz zahmetli. Eğer şelaleyi görmeye kafaya koyup da bu yolu yürümeye göze aldıysanız kıyafet, özellikle de ayakkabı seçiminize dikkat edin. Buradaki bu zor koşullara uygun ayakkabı ve kıyafet seçmek güzel bir gün geçirmenin altın kurallarından biri. Yol için zahmetli dedim. Doğa severler, doğa sporu tutkunları lütfen kusuruma bakmasın. Zira yol aslında bu işi tutkuyla yapanlar için çok zevkli ve oldukça güzel. Yol boyunca nereye bakarsanız ayrı bir güzellik ile karşılaşıyorsunuz. Hele ki yosun kaplamış ağaç gövdeleri ve kayalar muazzam bir görsellik sunuyor. Yolun her köşesi usta bir ressamın elinden çıkmış bir şaheser aslında.
Yolun sonlarına doğru bu mucizevi ağaç ile karşılaşıyorsunuz. Burayı ziyaret eden hemen herkesin önünde fotoğraf çektirdiği nadide bir güzellik bu ağaç. Hava ve doğa koşulları ağaca öyle bir şekil vermiş ki ağaç resmen her şeye rağmen ayakta kalmayı başarmış. Bir anıt gibi heybetli ve mağrur. Bu ağacı gördüyseniz yol bitmek üzere demektir. Birkaç metre sonra şelale tüm güzelliği ve ihtişamı ile sizi selamlayacaktır. Ormanlık alan içine gizlenen çam ve çınar ağaçlarıyla çevrili şelale her mevsim doğanın birbirinden güzel renklerine ev sahipliği yapıyor. Antalya'nın gizli cennetlerinden biri olan bu şelale yaklaşık on metre yükseklikten dökülüyor. Suların döküldüğü yerde ortama ferahlık veren küçük ve şirin bir gölet bulunuyor. Göletin çevresinde keyifli bir mola verip suyun sesini dinlerken muhteşem manzaranın, sessizliğin ve huzur dolu atmosferin tadını çıkarabilirsiniz. Vatandaşımızın özellikle yaz aylarında serinlemek için gittiği bir adres haline gelen şelale, fotoğraf tutkunları için de doğal bir plato niteliği taşıyor. Kamp ve doğa yürüyüşü yapan macera severleri de ağırlayan şelale eşsiz güzelliğiyle herkesi bekliyor. Şelalede ve bölgesinde hiçbir tesis yok. Elektrik de yok. Telefon sinyali çok az da olsa çekiyor. İçme suyu dahi bulunmayan bu bakir kamp alanına gelmeden önce tüm erzak ve malzemelerinizi yanınıza almanızı önemli hatırlatırım. Günün her saatinde ziyaret edebileceğiniz şelalede ücretsiz bir şekilde kamp ve piknik yapabilirsiniz. Ama lütfen burada ateş yakmayın.
Sizi şelaleye getiren yoldan da bahsedeyim. Orman içerisinde her biri ayrı bir güzelliğe çıkan çok tatlı virajları ala ala ilerliyorsunuz. Yol her türlü lastik tekerlekli araç için uygun. Bisikletle gelenler giderken zahmetsizce şelaleye ulaşabilir çünkü gidiş yönü yokuş aşağı. Ama dönerken hele de yemeği fazla kaçırdıysanız bu yokuş size ıstırap olacaktır. Yol boyunca ben dört adet saydım. Doğal kaynak suyunu ayağınıza kadar getiren çeşmeler var. Bu da onlardan biri ve etrafında her zamanki gibi çöpler var. Türk halkı olarak en sevdiğimiz doğa sporu doğaya çöp atmak. Yol boyunca içinden geçip gittiğiniz Aşağıoba, Dereli, Kevşirler ve Ekşili mahalleleri doğallıklarını koruyor. Bakmayın mahalle dediğimize, aslında her yönüyle köy sıfatını sonuna kadar hak ediyorlar. Bu dört köyün de başlıca geçim kaynağı bana göre hayvancılık. Araba ile geliyorsanız köylerden geçerken camlarınızı açın, ciğerlerinize hücum edecek taze gübre kokusu bana hak vermenizi sağlayacaktır. Bu haftalık bu kadar dostlar. Haftaya yine kendimizi doğanın kucağına bırakacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Gürültü yapmayın, gürültü yapanlara mani olun. Baktınız olamıyorsunuz, huzurun ve sessizliğin konumunu ve yol tarifini az önce verdim. Çıkın gelin. Huzur doğada.